Hiç durmadan dördüncü şampiyonluğa şu anda başladık aslında. Yani bir yandan transfer çalışmalarına başladık. Yani kadro yapılanması, kim gidecek, kim kalacak. Yani bunlara da başladık. O yüzden önümüzdeki sene de Şampiyonlar Ligi için demin de söyledim, önemli bir kadro kurmamız gerekiyor. Bence Osimhen'i burada Galatasaray'da oynamaya ikna edebilecek o kadar çok şey var ki. Yani bu da bizi tabii ki ümitlendiriyor. Ama bunun tabii bir de maddi kısmı var. Galatasaray Kulübü'nün burada başkanımızın, yönetim kurulumuzun ne gerekiyorsa yapacağını biliyorum. Tabii ki burada top Osimhen'de ama kulübümüz bu anlamda ne gerekiyorsa yapıyor. Orada her oyuncuya dediğim gibi teklif gelebilir ama ilk önceliğimiz bizim tabii ki bu kadro yapısını tutup üzerine oyuncular almak ama hepsi de aslında yani her şeyin en güzelini, en iyisini hak ediyorlar. Çünkü gerçekten çok fedakarlar saha içinde, saha dışında ve takımın içerisindeki o birlikteliği çok iyi bir şekilde sağlayan bir oyuncu grubuna sahip. Burada Türk oyuncular çok önemli. Yani takım kaptanları yine Kaan gibi, Abdülkerim gibi yani orayı daha iyi bir şekilde tutan önemli oyuncular var. Demin de söylediğiniz Berkan gibi, Kerem gibi çok tecrübeli oyuncular. Yani bazen az oynuyorlar ama bize antrenman sahasında, soyunma odasında önemli destekleri var yani.